Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün kuzenim Şehriban'la birlikteyiz. Bugün sadece tanışma videosu olacak. Sonra onun evine gelince manikür videosu çekeceğiz. Ama o da büyük ihtimal bugün gelecek kanala. Bu tanışma videosu olacak.
Evet.
Kaç yaşındasın?
<laughs> Ben 20 yaşındayım. Türkiye'de yaşıyorum. Ankara'da okuyorum. İzmir'de yaşıyorum. Başka?
Ankara'da evin var.
Ankara'da yurtta kalıyorum. Ezgi'yi çok özlemişim. En son geçen sene görmüştüm.
Evet, ben de çok özledim.
Evet.
Şu anda bizim evimdeyiz. Birazdan ya da şu an saat kaç?
5.30 falan.
5.30, 6'da falan sizin eve gider, sonra manikür videosu çekeriz. Çok heyecanlıyım. Bu arada tırnakları da çok güzel, kendisi yapmış. Ve kendi tırnağı. Hiç
Evet, biraz bozuldular ama yenileyeceğiz Ezgi ile bugün.
Evet. Benim tırnaklarım. Ben oje sürmüştüm ama yani 2-3 tane oje getirdim ben buraya. Onlar yetmiyor. Tabii onlar güzel değil. <laughs> Ayak tırnağıma da yaptım oje. Bir dakika. Gözüküyor mu?
<laughs> Gözüktü.
Bir dakika.
Gözüktü, gözüktü.
Şöyle iki tane var. Birisi böyle pes pembe görünüyor.
Pembe. Simli bir pembe.
Ama hiç gözükmüyor. Onları bu tırnaklarıma sürdüm. Hiç gözükmüyor neredeyse. Bu da kırmızı. Onları da ayağıma sürdük. Bir de biz Şehriban'la gerçekten huylarımız.
Aynıyız. Hareketlerimiz, konuşmalarımız.
Evet. Bir de bir hareket bulduk. Biz biriz.
Biriz. Ay kafam karıştı. Bir daha yapalım.
Biz
Biz biriz.
<laughs> Evet, sonra bir komik görsel buldum. Biz biriz.
Evet, bunu da yanlışlıkla yaptık. Aslında <laughs> böyle değildi hareketimiz ama bunu da sevdik.
Biz biriz.
Biriz. Biz biriz.
<laughs>
Biriz.
Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Ve arkadaşlar biz şu anda İzmir'e geldik. Şehriban Ankara'da okuyor ama yazın tatillerde geliyor İzmir'e.
Evet.
Çok da güzel oluyor gelmesi çünkü biz
<laughs> Biz bir oluyoruz biz buraya gelince. Bir de ben dün saçlarımı örmüştüm ve bugün açtım.
Evet. Çünkü spora.
Spora giderken <laughs> örmüştüm saçlarımı, bugün açtım.
Ve çok kıvırcık oldu.
Evet. Ezgi'ye de yapalım demiştim aslında ama istemedi.
Unuttuk.
Evet.
Ay çok kötü görünüyorum.
Ah, hayır. Lütfen. Biz biriz.
Şimdi bir şey daha diyecektim. Biz şu anda İzmir'e tatile geldik. O yüzden bir de evimiz var. Şu anda benim odamdayız.
Tabii pek bir şey yok çünkü burada yaşamadığımız için yani pek bir şey yok.
Sadece Ezgi'nin ojeleri var.
<laughs> Onlar bir köşede duruyor, tek bir şey. Bir de yatak.
Ay. <laughs> Pardon arkadaşlar.
<laughs> Bir de vantilatörü açtık çünkü <laughs> sucuk oldu.
Biraz sıcak.
<laughs> Danimarka'da biz buz oluyoruz.
<laughs> Burada sucuk oluyoruz.
Burada da sucuk.
Ben de Ankara'da buz oluyorum. Ankara çok soğuk.
Gerçekten.
Evet, Danimarka gibi.
Şimdi gözlüğümü göstereceğim.
Şimdi sıcaktır. Hadi.
Danimarka'dan gelmeden almıştım. Aşırı güzel. Çok güzel.
Ezgi'ye çok yakışıyor.
En sevdiğim renk mor ama böyle şeylerde pembe seviyorum.
Ezgi şekerde mor sever.
<laughs> Öyle bir şey yapmıştık.
<laughs>
Biz biriz.
Biriz.
Çok komik.
Bak şimdi ne yapacağım. Şimdi geçiş yapayım mı?
Karpuz yer. Evet.
Biz biriz.
Ay çok çirkin.
Ah hayır. Çok yakıştı.
Evet.
Tam senin parçanı deneyebilir miyim?
Evet. Sana da tam oldu. Çocuk gözlüğü gibi durmuyor.
Aa, bayıldım.
Zaten bunu çocuk gözlüklerinin oradan almadık. Herkese.
Zaten tam bir genç kız gözlüğü. Bayıldım.
Evet. Bir de benim hep öyle çiçekli gözlüklerim var. <laughs> Kelebekli, Elsa'lı. <laughs> Bir yeni aldım.
Peki en sevdiğin Prenses Elsa mı?
Hayır.
Hangisi?
Ben kendim.
Aa, benim de sensin.
Biz aynıyız.
Biz aynıyız.
<sighs>
<laughs> Arkadaşlar bugünkü manikür videomuzda sizce Ezgi ne renk oje sürsün?
Ama
Tabii ki bunların yanında benim oje seçeneklerim de olacak.
bir dakika. Evet, şimdi biz anket yapacağız bir sonraki videoda. O da bugün kanalda <laughs> olacak. Oh, çok heyecanlıyım. Ama acıyor mu bu derileri almak?
Yok o derileri zaten almayacağım. Çünkü daha yaşım küçük. Sadece törpü yapacağız. Tırnaklarımız da aynı Ezgi'yle. Biz biriz.
Hele ki şu bir dakika. Bak aynı.
<laughs>
Aynı. Gerçekten aynı. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar bir videomuzun, yani şimdi kapatalım videoyu.
Arkadaşlar.
Zaten bir video daha çekeceğiz. Daha bir şey kalmadı zaten gösterecek. O zaman videoyu kapatalım.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.